Selam abi. Memnun oldum. Deniz ben.
Daha güzel basmış.
Ben bir deneyeceğim ya müsaadenizle.
Şimdiden alsın. Golazo gol kralı şimdiden çeker abi.
Evet arkadaşlar. Logomuz FC Kontra.
Turnuvada en az süre alacak <laughs> oyuncu.
Ama sen veteran forvet.
Evet, bu formayı göreceğiniz tek yer. İyi. Evet arkadaşlar kalkın, ne oturuyorsunuz hadi. Oğlum birini zincirle getirseydik keşke buraya lan. Var mı zincir
Aa,
O kadar
içeride?
sana bir şey söyleyeyim mi?
He?
İnanılmaz olurdu. Var mı zincir?
Var mı? Getirsenize. Oğlum birinizin gol sevincini zincirle yapalım lan.
Mete hoş geldin. Evet oğlum, manyak mısınız siz ya? Beyler bu.
Sizi sağdan soldan
Koparma mı?
Beyler ben bu zinciri...
çekecekler, böyle yapacaksınız. Amına koyayım her şeyi ben söyleyeyim ya.
Oğlum çok tutma.
Burak Belgi.
Yani Elkay'ı yaptım.
Ha, Nikolas.
Bir de şunu yaptım.
Bu ne?
Sen?
Yüreğinle savaş.
Hoca nerede ya? Hocayı göremem.
Hoca göremedim ben.
Hocam neredesin hocam?
Böyle yine taşıyor ya.
Hocayı gören var mı? Abi bu ne ya?
Çay var mı ya? Bir tane çay doldursana.
Hocam hadi ya, çekim var.
Ne yaptınız, bitti mi? Ne diyorsun takıma?
Fena değil ya. Olabilir.
Anlamaları biraz problemli gibi geldi bana.
Hocam senin dediklerini yaparlarsa, sahaya yansıtırlarsa iş bitti.
Bir de dediklerimi anlamıyor bana. Çocuklar gelin, çocuklar.
Arkadaşlar hoca sizi çağırıyor, buyurun.
Gelin hemen gelin.
Takım.
Hızlı gelin. Buyurun hocam, buyurun. Yiyin arkadaşlar, kendiniz beslenmenize dikkat etmeniz lazım sizin. Yiyin.
Hocam taktik konuşması sandık ya.
Yiyin, yiyin, yiyin. Arkadaşlar biz bu turnuvayı alacağız, merak etmeyin. Tamam mı? Hadi gidin.
Alacağız hocam.
Hadi.
Ne röportajı vereceğiz şimdi, ben oturdum ama. Arda Turan.
Abi hocaya güvenmiyorum işte o konuda ama oynamasam sıkıntı çıkar yani. Öyle bir oyuncuyum ben. Ben geldiysem oynarım. Oynamasam da sorun çıkar.
What can I do sometimes <laughs> in the tabela?
Futbol günlük hayatında bir yeri de yok aslında bakınca.
3-5-2 so.
Kulübün hikayesi çok yeni. Zaten sizin turnuvayı duyduktan sonra kurduk. Ama bu kulüp, biz normalde YouTube'da zaten SMTGL TV olarak yine aramızda yapıyorduk. Bugünün geleceğini bekleyerek. Bir gün bu turnuva olacağını biliyorduk. O yüzden bekledik.
Yani bir rakip olarak hiç kimseyi görmüyoruz.
Shevchenko özel olarak söylemek istediğim bir şey.
<laughs> Hoş gelmiş. Kendisine güzel bir yemek ısmarlayalım ama daha fazlasını kusura bakmasın.
Motivasyon cümlem yok, ritüelim de yok ama maçta kötü bir sekans oluyor. Orada kalmamaya çalışıyorum. Kesinlikle hani iyi bir sekanstan gol atıyorsam da onu unutup bir sonraki pozisyona full focus olmaya çalışıyorum. Öncekini düşünmemeye çalışıyorum.
Ben kulübe sonradan dahil oldum. Hocam Fevzi reddedemeyeceğim bir teklif yaptı. Çok güzel bir takımdaşlık seziyorum. O yüzden heyecanlıyım.
Günlük hayatımdaki futbolun yeri bak burada.
Benim altyapılarda oynarken çok sevdiğim bir hocam bir laf vardı. Son düdük çalana kadar çaresiz değilsin. Çünkü futbol hiçbir saniyesi tekrar edilmeyen bir spor. Her saniye sana yeni bir tecrübe katıyor. O yüzden son düdük çalana kadar çaresiz değilsin ve son düdüğe kadar birçok şeyi yapabilirsin.
<laughs> Amatörlerin işidir motivasyon. Bizim öyle bir şeye ihtiyacımız var mı arkadaşlar? Hep beraber. Bizim öyle bir şeye ihtiyacımız var mı arkadaşlar? Tamam. Hep berabere bak. <laughs> Son olarak sizden şöyle bir ricam var. Ya biz bir daha uğraşmayalım. Şunu giderken götürelim, olur mu? Alalım bunu. Ahmet abi nasılsın? Mehmet abi.
İyiyim hocam, sen nasılsın?
İyilik. Uğraşıyoruz. Görüşürüz abi.